Yani tabii şimdi en başında da söylemiştik, yani G yirminin o e, küresel sistem içerisinde bulunduğu pozisyondan memnun olmayan ülkelerin e, revizyonist tırnak içerisinde, illa savaşmak anlamında revizyonizmden bahsetmiyorum, alternatif politik modeller oluşturma ihtimalinin önüne geçen bir oluşum olduğu kanaatindeyim ben aç, şey olarak. Yani hani bakış açım benim bu yönde. Yani pastayı paylaşmak için daha fazla aktör. Çünkü küresel sistemde tek başına artık hegemonik bir güç olarak rıza sağlamak neredeyse imkansız hale geldi. Çünkü çok kutupluluğu baskılayan birçok aktör var. Bunun nedeni ne? Çünkü güç dediğimiz şey, o ekonomik, askeri merkezde temerküz etmiş güç, batıdan doğuya doğru kayıyor. Birçok kişi bunu söylüyor. Yani dolayısıyla bu kaymanın iki alternatifli bir şeyi var, yolu var. Bu kaymalar tarihsel olarak bakıldığında ya çatışmacı oluyor, yani büyük savaşlardan sonra güç kayıyor, ya da çatışmalar barışçıl ol- olmak zorunda. Ama tarihe baktığımız zaman maalesef barışçıl güç kaymaları neredeyse dönüşmeyen, büyük bünyesinde büyük savaşlar içererek
Barışçıl değil mi? Şiddete dönüşmeyen.
Pek öyle bir şey yok.
dönüşmeyen.
Yani baktığın zaman yani adı Dünya Savaşı olmasa bile aslında Dünya Savaşı niteliğinde olan on altıncı, on
Yok, tarihte öyle bir şey yok. Şimdi tabii de olan mesela evet,
Sistemik
yedinci, on sekizinci
sistemik
savaşlar diyoruz.
yüzyıllarda da öyle.
savaşlar çok doğru.
O sistemik savaşlar neticesinde olmuş. Evet. O güç değişimleri ya da e, güç kaymaları,
Doğru.
Güç kaymaları.
sıklet merkezinin bir yerden bir yere kayması.
Evet. Şimdi burada e, aslında ekonomik göstergeler açısından bakıldığında hala bir dengesizlik olma, olduğu e, çok aşikar. Yani şimdi bu e, dünya e, ekonomisinin yüzde yetmiş beşinden bahsediyoruz bu on dokuz ülkenin, ancak Amerika Birleşik Devletleri tek başına hala e, on yedi trilyon dolar civarında gayri safi milli hasıla üretiyor. Ona işte yaklaşabilen ikinci sıradaki ülke Çin. Yani ona <clears throat> diğer ülkeler örneklerine baktığımızda aslında işte beş trilyon doları geç, geçmediklerini görüyoruz. Japonya, Çin gibi ülkelerin ve Almanya gibi ülkelerin.
Almanya gibi.
Rusya zaten işte bir nokta sekiz, işte Brezilya iki nokta iki, Meksika çok değil, işte Türkiye yedi yüz yetmiş yedi milyar dolar ve diğer ülkelerin de ekonomileri için olmadığını söyledik zaten başında. Dolayısıyla ekonomik açıdan böyle bir şey hala dengesizlik var ama bunu artık sürdürebilmenin imkanı ortadan kalkmış durumda. Amerika birincisi bunu istiyor. Yani bu neoliberal küresel ekonomik düzenin sürdürülebilir hale getirilmesi için bu küresel ekonomik, neoliberal ekonomik düzenin parametrelerinin başka ülkeler tarafından da uygulanabilmiş olması. İşte dolar kurlarından tutun da yatırım oranlarına, çünkü sistem birbirine entegre oldukça sistemin dişlilerinin e, alternatif oluşturmak yerine ona eklemlenmiş